Merhabalar arkadaşlar. Bugün SAMOROST adlı oyunu oynayacağız. Benim çok sevdiğim bir firmanın çok güzel bir oyunu. Oldukça eski bir oyun ama görselleri inanılmaz güzel. Oyun bir bulmaca türünde. Ekrana tıklayarak bulmacaları çözeceğiz. Hızlı bir şekilde oyuna başlayalım diyorum. Ben ekranımda şöyle bir şey var. Uzayda bir kaya mı bu? Meteor mu? Ha, şuna basarak etkileşime geçiyorum. Bir teleskop gibi bir şey çıktı oradan. Etrafı inceleyen bir tane karakter var. Bu biziz sanırım. Oh no dedi. Hayır dedi. Kötü bir şey gördü sanırım. Tabii bize doğru yaklaşan bir adet artık uzay neyi desek buna? Uzay canavarı mı desek? Bizim gezegenimize doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Bakın çarpacak bizi. Hemen tabii ki gezegenimizden çıkıyoruz veya uzay mekiği artık o neyse hızlı bir şekilde bize doğru yaklaşan cisme gidiyoruz. Sanırım bu cismi durdurmaya çalışacağız. Geldik. Dediğim gibi oyunun çok garip görselleri var. <laughs> İşte gördüğünüz gibi oyunun yapımcısının kendi suratı. Kendisini koymuş buraya. Nargile içiyor. Çayıra oturmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Nargile tıklarsam ne oluyor? Nargileyi çekiyor içine. Üflüyor. Şu düğmeye basarsam ne oluyor? Bir şey olmadı. Anahtar deliği var burada. Şu abileri tıklarsam abiler olduğu yerde zıplıyor. Bunlar çalışırken bu abi nedense burada oturuyor arkadaşlar. Bu ileri doğru gitti şu an ama buradaki abi yüzünden ileri gidemedi. Şöyle yaparsam ne oluyor? Bu tabelayı değiştirirsem. Bu tabela bir şeyin yönünü belirliyor ama ne olduğunu anlayamadım şu an. Buradaki ipi düzelttim. Başka bir şeye tıklanmıyor. Şuna basarsam tekrar gene bir şey olmadı. Şu abinin bir şey yapması gerekiyor kesin. Yani bakın buraya doğru gidiyor ama hiçbir şey bulamıyor, geri dönüyor. Sen birazcık daha nargile çek bakayım. Anlamadım. Durun, bulacağım. Bulacağım. Birazcık daha etrafa git, dikkatlice bakarsam bulurum diye düşünüyorum. Aha. Nargileyi bıraktı elinden. Bu anahtar mı oldu? He, nargileyi yeterince çektiği için köz bitti. Köz bitince nargileyi bıraktı. Nargileyi bıraktıysa hemen şöyle bunu anahtar olarak kullanıp şuraya takarım diye düşünüyorum. Evet. Açıldı sanırım. Tamam. Makineyi çalıştırdık. Şuradan bir teleferik gibi bir şey oldu. Karakterimiz buraya çıkabildi sonunda. Buradan aşağıya doğru gidecek karakterimiz. Basalım, gidiyor mu? Bu adam benim yolumda diyor. Sen bir çekil bakayım şuradan. Şu an kayabilirsin. O abi çekildi buradan. Aynen. Tamam, ilk sahne tamam. Vallahi bir yere uçarak geldik, yapıştık yere ama bakalım burada ne yapacağız? Keçiler var. Keçiler şarkı söylüyor. Allah, bir tanesi aşağıya düştü. Aşağıya düşen geri geliyor evin içinden. Burada bir şey var. Olta var. Şu oltaya tıklayalım bakalım. Bir tane abi geldi, balık tutuyor. Al abi balığı. Tamam, balığı pişirmeye başladı. Evden duman çıktı. Bir sürü kertenkele şu anda kütükten yukarı tırmanıyor. Bunların olayı ne? Aha, kılçık. Ne oluyor lan?
Bir tane yaratık geldi. Kılçığı yiyor şu anda. Ye bakalım. Aldı kılçığı. Benim üzerimden geçerken ben ona tutunacak mıyım acaba? Tutun. Evet, işte bu. Beni alıp bir yere götürüyor şu anda. Götürsün. Nereye gidiyoruz lan? Yine yeni bir sahneye geldik. Burada ne yapacağız? Bu arada seslendirmeler insan <laughs> ağzıyla yapılmış. Buna dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bakın. Arı sesleri bildiğin insan ağzıyla yapılmış. Hızlı diye ses çıkarmış birisi. Efekt olarak koyulmuş buraya. Burada bir tane düğme var. Şunu çevirebiliyorum. Çevir bakalım. Çevir çevir çevir. Bu kütüğü ilerletip nereye götüreceğiz bilmiyorum ama bir şey yapamadım. Geri gitti. Ha, tamam. Kütüğü birazcık ilerleteceğim. Sonra buradan bir şey çıkıp burada duracak. Tam yerine getirmem gerekiyor. Oldu. Oldu şu an. Buradan bir şeyler geldi. Kütük filizlendi. Çiçekler, böcekler bir şeyler oldu. Bizim gene şu aleti çalıştırmamız gerekiyor. Şuna basarsam ne oluyor? Bir şey olmadı. Buna basarsam ne oluyor? Arılar çıkıyor. Arılar tamam, çiçeklere gidebilir şu an. Kafası ampul olan bir insan çıktı burada. Ağaç kovunun içinden. Makineyi çalıştıracak sanırım. Şimdi ne olacak? Şuna şu an basabilirim. Işıklar yandı. Evet, makine çalışıyor. Küçük bir tane mekik geldi. Uzay mekiği demek istiyorum ben buna. Tamam, bunun kapısının açılması lazım şu an. Aç kapıyı. Karakterim bin. Seni bu uzay kabininin içinde yolculuk ettireceğim biraz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Aşağıya doğru iniyor. Geldik sanırım. Bu ne abi, solucanlar falan var burada. Aha, solucanı tıkladım, bir tane kuş geldi, solucanı yedi. Şunu da yer misin? Şuradan bir tane daha çıkıyor kuş. Gel şunu da ye hızlı bir şekilde. Şuradan bir tane daha çıkıyor. Hemen şunu da ye. Tıklayacağım. Tıkladım. Gel şunu da bir ye. Hepsini yemek gerekiyor sanırsam. Bir de yukarıda var. Evet, bunu da ye. Güzel. Ne oldu, bitti mi? Şu ağaç kovunun içerisinde birisi yaşıyor arkadaşlar. Gene oyunun yapımcısı kendi suratını koymuş. Değişik bir yaratık. Müzik açıyor. Hareketli bir müzik açtı ve baykuş dans etmeye başladı. Baykuş bu durumdan çok sevindi arkadaşlar. Tamam, takılan uzay mekiğimiz birazcık daha aşağıya düştü. Baykuş'un dansı sayesinde. Şimdi burada ne yapacağız? Karınca yiyen var. Karınca yiyen, sen de şuradaki karıncaları yiyeceksin sanırım. Bak şurada karıncalar gidiyor. Bu karınca yiyene nasıl yedeceğiz karıncaları? Bir tanesi geliyor. Şunları yemen lazım ya. Mantara tıklayabiliyorum. Aha geldi. Bir tane karınca geldi. Ye şunu. Evet, bir tane karınca yedik. Karınca yedi, sanki bir burnu uzadı. Bana öyle geldi. Bir tane daha karınca geliyor. Gel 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 karınca. Buradan dümdüz gel. Ye bakalım onu karınca yiyen. Burnu uzamadı. Şurada kapı var. Kapıya tıklayabiliyorum ama kapı kilitli. Açılmıyor şu anda. Karakterim de ikide bir camdan bakıp bakıp duruyor. İçeride kısılı kaldı. Ha, burada çivi var. Çiviye tıkladığım zaman ne oluyor? Karakterim dışarı çıkıyor. Tamam. Mantarlardan zıplayarak yumuşak bir düşüş yaptı. Dışarı doğru çıktı. Şu noktada galiba karınca yiyene ihtiyacım var. Çünkü karakterim zıplamak istiyor. Zıplayamıyor. Karınca yiyenin burnuna tutunmak gerekiyor. Birazcık daha karınca yesin bakalım. Bu sefer burnu büyüyecek diye düşünüyorum. Yok, burnu da büyümüyor ki. Ha, şurada merdiven varmış. Merdivene tıkladığım zaman aha, beni de yedi lan.
Allah seni kahretsin. Karıncayı yerken benim geçmem lazım ki beni yemesin. Aynen. Tamam. Karınca yiyenden kaçabildim. Şimdi burada ne yapacağım? Kapıyı açamıyorum. Şurayı açsam. Hepsini böyle açmak mı gerekiyor? He tamam, kapıda işaret var. Bakın kırmızı işaret şeklinde açmam gerekiyor. Yani böyle olursa kapı açılır. Evet, kapı açıldı. Şimdi bu küçük bölümün içerisine girdim. Makine dairesi mi var burada? Kırmızı düğmeye basalım, ışıklar açılsın. Ulan ne garip bir yer burası. Buna basarsam ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Q50 yazıyor. Yani şu değerin 50 olması lazım. Evet, bir tane merdiven buldum. Bu merdivenden yukarı tırmanalım bakalım. Şu kapıyı açmaya deneyeceğim. Evet, aç şurayı. Oldu mu? Olmadı. Ha, açtı. Birazcık zorlandı ama açtı. Sanırım canavarın ya da bu uzay gemisi her neyse onun içindeyiz. Onun yönünü değiştiriyorum şu an bizim gezegenimize çarpmaması için. Yahu diyor. <laughs> Çarptı mı? Çarpmadı. İşte bu. Kurtulduk. Görev başarıyla tamam. Oyun bu kadardı. Çok kısa bir macera ama eğlenceliydi. 2003 yılında yapılmış bu oyun. Düşünün ne kadar eski. Bu oyunun devamı da var. Ben de devamını tabii ki video halinde sizlere sunacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.